Merhaba arkadaşlar. Bugün görüyorsunuz Pelin ayakta uyuyakaldı.
Ayakta uyuyakaldım.
Bak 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 bak. Yaramaz Pelin ya. Pelin bugün paten kayıyor arkadaşlar. Kay bakayım birazcık Pelin.
Evet.
Birazcık da korkuyor ama tam bilemiyor.
Çünkü bak şurayı göster.
Burası biraz rampa. Ben böyle geri gideyim.
Evet. Şehir lambası. Neydi onun adı? Paten.
Evet, hadi kay bakayım.
Nereye kadar gittim nerede?
Yavaşça bana kadar gel. Aferin sana. Aferin. Tut elimden tut.
Tutmama gerek yok.
Tut.
Hop.
Tamam, hadi gel ben seni şimdi geri götüreyim Pelin.
Geri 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 geri.
Ben seni şimdi geri götüreyim.
Ben de dedim.
Şuradaki demirlere götürüyorum ben arkadaşlar. Ve kendisi çıkıyor gerisine.
Böyle.
Aferin benim akıllı kızım bu ya. Bu benim akıllı kızım ya. Bir daha gelecek mi?
Tamam be.
Tamam hadi gel.
Ne kadar uzak? Ta şuraya kadar gittim ben.
Yok artık ya sen de. Haydi. Yavaş dikkat et düşersin.
Bırakıyor. Bırakıyor.
Bırak. Hadi hadi gel. Aferin. Hoppa az daha kaza oluyordu gene. Hadi gel.
Evet.
Bir daha gidelim.
Birincisinde bir tane daha kazanmıştım.
Biz ilk yaparken düştü Pelin arkadaşlar.
Evet.
İlk yaparken Pelin düştü. Şimdi geliyoruz, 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 geliyoruz. Pelin tut gene demirden. Bebişim.
Bir ara da şöyle düşmüştüm. Oraya giderken orada durdu herhalde. Ben de çok diye popo üstü düştüm.
Ha. Tamam, aferin sana. Hadi. Bir daha kay. Arkadaşlar burada da Pelin'in kaykayı var. Ama ona pek binmiyor. Genelde paten sürüyor.
Genelde de ama şurada da
Pelin dur bakayım, şunları tanıtalım. Bakın arkadaşlar burada iki tane paten. Burada iki tane dizlik.
onları biliyorum.
İki tane elleri için var böyle. Bu elinde de var.
Da bu.
Sonra dirsekleri var ve kaskı var.
Bu. Kaskı.
Böyle her şeyi var.
Hadi geliyorum. Git git.
Tüm koruma önlemlerini aldık.
Sandalyenin olduğu gibi git. Sandalyenin tarafına git.
Tamam hadi gel bakayım.
Aferin benim Pelin'ime ya. Pelin Pelin'im böyle şampiyon olur ya. Tut elimi, bir daha gidelim, bitirelim sonra videoyu.
Evet. Hadi.
Biraz.
Oraları kedi parçalamış.
Evet. Demirden. Ha.
Hop. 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 Merhaba anne. Anne. Çekiyoruz. Buraya gelme. Zaten videosu çekiyoruz.
Tamam hadi.
Gelelim. Geliyor.
Tamam hadi gel Pelin.
Geldim. Hop.
Pelin peki kendi kendine buradan geriye gidebilir misin?
Onu yapamam.
Hadi gel bakayım geriye. Yavaş yavaş. Bak geliyorsun işte.
Yavaş yavaş ama o
Düşsen de bir şey olmaz. Bir sürü korumalığım var. Hadi.
bir sürü de popüstü.
Bir şey olmaz. Bak aferin sana.
Bacaklar.
Geliyorsun işte. <laughs>
Gel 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 gel.
Geri gidince korktu. Hadi gel gel, bir şey olmaz gel.
Gelemiyor. Gelemiyor.
Gel bir şey olmaz gel.
Gelemiyor. Gelemiyor. Sen gel. <laughs>
Kameraya bak.
Gittim gittim gittim.
Tamam hadi tut. Hadi bir kere daha kay, sonra bitiriyoruz.
Annem ne ara gitti ya? Çabucak gitti.
Hadi kay.
Bazıları aslında şöyle V şeklinde açıyorlar ya. Bir bu tarafa bir bu tarafa gidiyorlar.
Tamam hadi. Aferin benim kızıma ya. Ne kadar akıllı bir kız bu ya. Tamam hadi dur orada. Veda et.
Bay bay.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şey yapıp bay bay diyelim ve böyle gelip de.
Bay bay yap. Kapatalım videoyu.
Bay bay. Görüşürüz. Kanalıma abone olun. Kalp atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şuradaki zile basmayı unutmayın.
<laughs> Aferin sana.
Ve yorum yazmayı da unutmayın.
Aferin.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.